Yani biz de Rabbimize dua ettiğimizde aslında Rabbimizi davet etmiş oluyoruz. Sevdiği için, cennete koymak istediği için yaratmıştır. Yoksa e, insanlara zulmetmek için yaratmamıştır. İnsanlar kendine zulmeder. Bunlar direkt net istiyor abi. <laughs> Mesela Zekeriya Aleyhisselam net olarak bir evlat istiyor. Süleyman Aleyhisselam da net olarak bir mülk istiyor.
E, nasıl bir dua etmemiz gerekiyor? Neye göre bir duada bulunmamız gerekiyor?
Ha. Allah'ım bana işte ev nasip et, Allah'ım bana araba nasip et, Allah'ım şunu istiyorum, Allah'ım şu kızla <laughs> evlenmek istiyorum, Allah'ım şunu da istiyorum. Bu arada <laughs> sen yana çıkınca ben de yana bakıyorum. Burayı silelim. Selamünaleyküm kardeşim, hoş geldin.
Aleykümselam abi, hoş buldum.
Nasılsın, iyisin inşallah.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Elhamdülillah iyiyim ben de.
Bugün bize ne anlatacaksın?
Bugün bize ne anlatacağım? Hem kendime hem size hem sana, herkese şunu anlatacağım. Hatırlarsan bir önceki videoda, yani niyet videosunda demiştik ki niyet içimizde saklı tuttuğumuz duadır demiştik. Nasipse bugün de duadan bahsedeceğiz. Bakalım.
Yani konuları birbirine bağlayarak gidelim diyorsun.
Aynen kardeşim, böyle birbirine bağlayalım.
Güzel.
Böyle bir anlam bütünlüğü hem de zaten gerekiyor, yani bağlamak gerekiyor.
Tamam o zaman abi, böyle birazcık bahsetsen de biz de bakalım neymiş dua.
Dua nedir? Dua güzel bir şeydir. Yani niyet gibi o da güç verir. Yalnız böyle bir anda bahsettiğince ben şey oldum. Daha farklı bir soruyla girelim bence.
Şöyle yapalım abi. Sen kelime manalarını seversin. Birazcık bize duanın etimolojik kökeninden bahseder misin?
Güzel olur. Gerçekten ben bu etimolojik kökeni vesaire çok seviyorum. Bu duanın etimolojik kökeni de benim en sevdiğim, daha doğrusu eşimle benim en sevdiğim etimolojik kökenlerden biri. Zaten bu etimoloji sevdası da bana eşimden geçti. Sağ olsun o böyle çok merak ederdi, devamlı araştırırdı. Eşini araştırınca doğal olarak <laughs> sen de araştırmış oluyorsun. Şöyle, şimdi dua genel olarak istek, arzu olarak çeviriyoruz. Bu arada Arapçada duanın, yani dua davet kökünden gelir. Yani mesela ben davet ettim dememle dua ettim demem, Arapçada aynı kelimeleri söyleyerek bunu ifade ederiz. Duanın tabii birçok anlamı var. Yani düz manada baktığımızda bir istek, arzu gibi bir mana çağrıştırıyor. Zaten Türkçe'ye de geçmiş durumda. Ancak başka kelimeleri de ifade ediyor. Mesela çağrı, yani bir çağrıda bulunma. Ondan sonra daveti zaten söyledik. Aynı zamanda mesela nida anlamı da var. Hatta bazen dua ettiği yerine nida etti. Mesela Zekeriya Aleyhisselam duasında böyle gizlice bir nidada bulunduğundan bahsediyor. O yüzden dua, çağrı, davet, nida bunlar hep ortak manalara geliyor. Ancak burada bizim en şey mana davet. Yani asıl bize böyle konumuzu şey yapacak, bize daha olayı daha iyi aktaracak olan şey davet manasıdır.
Bu arada Nida ablaya <laughs> selamlar. Anladım abi, yani duanın birçok manası varmış. Biz bugün galiba ana konusu olan davetten gideceğiz.
Aynen.
Bu dua ve davet ilişkisini birazcık daha bize açabilir misin?
Şimdi şöyle, dua davet ilişkisini şöyle anlatabilirim. Bir gün ben e, Arapça hocamla konuşuyordum. O bana dedi ki e, Davtu leke fil haram diye bir cümle kurdu. Ben böyle dedim, ne diyor, davet mi ediyor, bizi evine mi <laughs> davet ediyor falan. Şeyi de severiz böyle, özellikle e, eşimle beraber Arapça hocalarımıza aile ziyareti hoşumuza gidiyor. Çünkü böyle hani onların kültürünü öğreniyorsun vesaire. İşte çocukları, çolukları böyle nasıl takılıyorlar. Yani sonuçta farklı bir kültür. Gerçekten e, hoş sohbetler oluyor. Bir de genel olarak e, sevdiğimiz insanlar. Neyse hoca onu söyledi. Ben iki üç saniye böyle bir şeyde kaldım. Dedim ya davet mi ediyor? Ne yapıyor? Ne zaman? Ne oluyoruz? Hani böyle bir de çok da yani sevdiğim bir hocaydı ama çok da beklemiyordum açıkçası <laughs> böyle bir daveti. Ama bu saniyelik bir şey yani. O anda hani çünkü davet ettimle dua ettim. Aynı şey dedik ya. Ben ilk başta bir davet ettim gibi anladım. Sonrasındaki gelen o leke fil haram orası şey yapıyor. Haram, Kabe'ye haram derler e, Arapçada. Yani o hürmet edilen yer vesaire. Hatta oraya gittiğinizde dikkat ederseniz tabelalara ok işaretleri böyle haram diye gösterir. Yani Kabe'ye gidiş diye bir şey orada olmaz. Hep harame, haram, haram o şekilde şey olur. Şimdi burada hocanın yani onu söylemesiyle ben anladım ki ha, bu bana Kabe'de dua etmiş. Onu haber veriyor. Dedim Allah razı olsun. Davet de edebilirdi. <laughs> Neyse orada ben yani bu çok hoşuma gitti. Yani böyle bir yandan tabii davet etmediği için bir şey oldum ama bu dua davet ilişkisinin bu kadar kuvvetli olması çok hoşuma gitti. E, bu şekilde nereye çıkartacağım ben bunu? Yani biz de Rabbimize dua ettiğimizde aslında Rabbimizi davet etmiş oluyoruz. Biz onu böyle bildiğin sıkıntımızı, derdimizi, tasamızı anlatmak için davet ediyoruz aslında. İnsan dostunu davet eder.
Yani tamam abi, hocan seni davet etmemiş, <laughs> birazcık bu içine sinmemiş olabilir de. Yani konuya dönersek ben galiba yanlış anlamadım. Yani biz dua edince aslında Rabbimizi davet etmiş oluyoruz.
Aynen kardeşim, dua ettiğimizde Rabbimizi davet etmiş oluyoruz. Yani şöyle düşünebiliriz bunu. Dua anı aslında bizim hani bir istek anımız. Yani duanın zaten düz manada baktığımız istek, arzu manası var. Biz de isteğimizi, arzumuzu, sıkıntımızı vesaire aslında anlatmak için Rabbimizi davet ediyoruz. Onu da bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Dostumuz saymış oluyoruz. Çünkü insan sıkıntılı anında dostunu davet eder. Mesela sen geçen gün beni niye çağırmadın? O olay olmuştu. <laughs> Demek ki başka dostlar edinmiş. <laughs> Yani ben niye bir şeyimi sana anlatıyorum? Seni dostum olarak görüyorum, kardeşim diyorum, yakınım diyorum. Yani insan yakınını anlatır. Böyle dıştaki birini davet edip bir şey anlatmaz yani.
Yani biz dua ederek Rabbimizi davet ediyoruz. Bu davette de aslında yakınımız olarak gördüğümüz insanları çağırdığımız için Rabbimizi bir nevi dost olarak mı görüyoruz?
Aynen öyle. Yani dua, davet, davette dosta yapılır. Hatta zaten ayetlerde geçmiyor mu? Ve niyemel mevla ve nimmen nasir. Orada çevirdiğimizde ne güzel dosttur, ne güzel yardımcıdır. Yani dostun davet ediyorsun. E, davet ettiğinde de sana yardımcı oluyor. Ve bu arada ayet demişken dua konusundan bahsedip de Bakara suresi yüz seksen altıncı ayetten bahsetmemek olmaz. Bu ayet duanın mihenk taşlarından biridir. Duayı bize en güzel anlatan ayetlerden biridir. Şöyle der orada, şöyle bir şey geçer. Ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni qarib ucibu davete da'i. Bu kısım bizim için çok önemli. Yani öncesi de önemli de bu kısım bayağı önemli. Ucibu davete da'i demek davet edenin davetine icabet ederim demek. Yani aslında burada çok güzelden o davet manası da vurgulanmış oluyor. O hani beni çağıran kişinin davetine, yani bildiğim bir dostun şey, mesela ben benim bir dostum çağırdığında ben de davetine icabet ederim, giderim. Rabbimiz de bize bunu söylüyor. Beni davet edenin davetine icabet ederim diyor. Yani bu müthiş bir şey, çok güzel bir şey. Oradaki hani icabet şeyi de aslında o da Türkçe'ye geçmiş durumda. Ama ben bunu önceden böyle bilmiyordum. Niye böyle anlamadık hiç anlamadım. Gayet de icabet diyor yani davet, icabet.
Anladım abi ama şunu da söylemek istiyorum. Yani şimdi biz davet ettiğimiz zaman Rabbimiz icabet ediyor, evet. Ama mesela arkadaşlarımızı, dostumuzu davet ederken üç dört defadan sonra bir deriz ki hani biraz da sen bizi davet et diye bir bekleriz. Böyle olunca Rabbimiz bize bir davet çağrısında bulunuyor mu veya nasıl bir şeyle bize davet ediyor?
Tabii bu yani bu, bu anlamda baktığımızda insan bekliyor tabii. Karşı tarafta biraz bir şeyler <laughs> yapsın diyor. Yani bunu birkaç şekilde düşünebiliriz. Öncelikle zaten Rabbimizin bizi hani o inanmamızı istemesi, ondan sonra günde beş vakit namaz. Namaz mesela ezan aslında bir onun da çağrı anlamı vardır. Hatta bu çağrı filmi var ya, hani o çağrı biraz da oradan geliyor zannımca. Ee, şimdi bu şekilde aslında Rabbimiz bizi ibadet anlamında zaten davet ediyor. Bunlar bir kenarda kalsın. Onun dışında şöyle bir şey duydun mu? Allah'ın en sevgili kulları en çok böyle sıkıntı çeken kullarıdır gibi bir şey duydun mu?
Aynen, yani en büyük zorlukları peygamberler çekmiştir diye söylenir hatta.
Aynen. Şimdi mesela niye peygamberler? Yani bu dost makamından bahsedeceksek en büyük, yani bu payı alacak en büyük kişiler peygamberlerdir. Hatta kimdi? Ee, İbrahim Aleyhisselam Halilullah diye geçer. Yani Allah'ın dostu olarak e, o makamı kapmıştır o. E, tabii ki bütün e, inananlar Allah'ın dostudur. Ancak şunu söyleyeceğim. Biz en çok mesela böyle dua ettiğimiz an aslında en çok sıkıntı duyduğumuz anlardır. Tabii ki sıkıntıda değilken de dua ettiğimiz olur. Ancak böyle sıkıntılı anlarda ister istemez biraz daha böyle seviyeyi yükseltiriz.
Yani
Daha çok davet ederiz. Şimdi orada şöyle bir tablo çıkıyor ortaya. Senin sıkıntıya düşmen aslında bir nevi davet edilmen. Yani Rabbimiz diyor ki hadi şey yapalım, yani davetleşelim. Yani sana o imtihanı verdiğinde aslında seni bir anlamda kendine yaklaştırmış oluyor. Dediğim gibi bir ibadet anlamında Rabbimizin davetleri var. Bir de bu şekilde bizim sıkıntıya düşmemiz de onun için yani ona bir davettir aslında. Şöyle de bir şey var. Biraz önceki bahsettiğimiz ayette ucibu davet da'i dedikten sonra felyestecibu li vel yu'minu bi diye devam ediyor. Felyestecibu li demek yani onlar da bana icabet etsinler diyor ve devamında da bana inansınlar diyor. Yani biz e, davet edeceğiz. Aynı zamanda icabet edeceğiz. Rabbimizin ettiği davete de icabet edeceğiz ve bunları inanarak yapacağız diye düşünebiliriz.
şimdi biz abi davetlere icabet ediyoruz. Davet ediyoruz. Ama mesela bu davet etmediğimiz veya icabet etmediğimiz dönemler de oluyor. Bu dönemlerde peki dost değil miyiz?
Aynen.
Yani nasıl bir durum oluyor?
Ha. Yani şöyle ya tabii mesela ikili ilişkilerde de mesela diyelim ben seni uzun bir süre arayıp sormuyorum. E tabii ki bir arada açıklık olur ama e, bazı kişiler siledebilir. O da ayrı bir konu. Bazı insanların mizacı o şekildedir. Huyu suyu herkesin farklıdır. Ama tabii Rabbimizde böyle bir şey yok. Yani Rabbimizin bir kulunu <laughs> silmesi gibi bir durum yok. Çünkü o yani elvedud olan Rabbimizdir. O Bizi hiç kimsenin sevemediği kadar çok sever. E, sevginin asıl sahibi, yani sevgi onun mülküdür diye. Bir tane ayet var. Ben böyle e, ara ara mırıldanırım. E, yani ara ara mırıldandığım ayetlerden biridir. Çok da hoşuma gider. Hatta şöyle genelde söylerken şu modda söylerim. Allahu veliyyullezîne âmenû yuhricuhum minezzulumâti ilen nur. Burada çok hoşuma gider bu benim. Yani Allah inananların dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Şimdi yani burada inananların dostudur demiş. Direkt böyle orada hani biz dua etsek de etmesek de onun yine dostuyuz. Ama bu dostluk ilişkisini kuvvetlendirmek amaçlı bizim duaya ihtiyacımız var. Tabii ki de dua etmediğimiz zaman atıldık gibi bir durum yok. Onu da söylemiş olalım.
Şimdi diyorsun ki abi bu inananlar için dosttur. Peki inanmayanlar için geçerli değil mi?
Yani bu e, dediğim şey tersinir bir şey değil. Zaten biraz önce duanın tersinir olmadığını söylemek için onu söyledim. Yani mesela dua eden, davet eden dostudur, etmeyen işte at onu kenara değildir gibi bir mana olmadığı gibi burada da hani inananların dostudur, inanmayanları at kenara gibi bir durum yoktur. Rabbimiz her kulunu sever, her kuluna merhamet eder. Zaten o Bakara suresi yüz seksen altıncı ayetten dedik ya ucibu davetet dahi. Davet edenin davetine icabet ederim diyor. Şimdi orada ucibu davetel müminin dese ben inananların, müminlerin davetine icabet ederim olur. Ama orada direkt herhangi bir şekilde davet edenin davetine fark etmez. Zaten Rabbimizin hani o Bismillahirrahmanirrahim dediğinde hani o Rahman ve Rahim olan, hani o çok merhametli olan Rabbimiz diyoruz ya. Oradaki merhamet yani bütün kullara akseden bir şey. Rahman dünyada hiçbir kulun ayrımı olmadan herkese merhamet eden anlamı vardır ve e, Rabbimiz de herkese merhamet ettiği için aslında bu yakınlığı herkese gösteriyor. Yani bir Müslüman olmayan birisi de dua etse, Rabbimize yalvarsa onun da duasını duyar, işitir, duruma göre kabul eder. Ona da en güzel şekilde davranır diyebiliriz.
Yani inanmayan kullarını da sever.
Yani çok zorluyorsun <laughs> kardeşim. Şimdi ben bir e, alim değilim. Çok derine inip yanlış şeyler söylemek istemem. Ancak şunu biliyoruz. Mesela Firavun tarihte çok kötülükleriyle anılan, e, Kur'an'da yanlış bir insan olduğu tescillenmiş birisidir. Ancak Firavun'a Rabbimiz yani Mus- şey, Musa Aleyhisselam'ı gönderdiğinde Musa Aleyhisselam'a diyor ki hani Firavun'a git ve ona yumuşak söz söyle. Yani Firavun'a bir davetçi gönderiyor. Yani Firavun'u davet ediyor Rabbimiz aslında Musa Aleyhisselam aracılığıyla. Yani bildiğin davet ediyor. Ondan da bir icabet bekleniyor. Yani o yüzden Rabbimiz aslında her kuluyla ilgileniyor. Her kuluyla özel ilgileniyor. E, o yüzden yani şunu söyleyebiliriz. Rabbimiz her kuluyla özel ilgilenir. Her kulunu ayrıca sever. Zaten Rabbimiz insanları sevdiği için, cennete koymak istediği için yaratmıştır. Yoksa e, insanlara zulmetmek için yaratmamıştır. İnsanlar kendine zulmeder.
Şimdi birazcık daha iyi oturdu. Davet dedik, icabet dedik.
Bu ilişkiler oturdu ama icabet etmek demek kabul etmek değil galiba. Çünkü bayağıdır ben de bir şeyler istiyorum ama sonuç bulamıyorum. Yani bu farklı bir şey oluyor demek ki.
Aynen kardeşim, senin de tecrübe ettiğin gibi icabet kabulden farklı bir şey. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Diyelim ki benim bir sıkıntım ya da isteğim var. Ondan sonra seni davet ediyorum. Diyorum ya kardeşim gel bir şey konuşacağım seninle. Sen diyorsun abi paramı <laughs> isteyeceğim. Anlıyorsun hemen tabii durumu. Neyse e, icabet ediyorsun işte. Ben çağırdım, hani geliyorsun. İşte ben söylüyorum sana. Diyorum ki kardeşim ya ben karar verdim. Ya her şeyi bırakacağım. Ne yapacağım? Ya işte ben Afrika'ya gideceğim. Orada işte bir şeyler yapacağım vesaire. İnsanlar için bir şey yapacağım. Şimdi sen de biliyorsun ki ben Afrika'da yapamam. Yani bir an bir hevese kapılmışım. Ama orada yapamam. Bunu biliyorsun. Beni tanıyorsun. Diyorsun ki abi bak para problem değil. Hani veririz. Yardımcı olurum gitmene. Ama hani ben buna sıcak bakmıyorum. O yüzden vermek istemiyorum. Yoksa hani başka bir şey yapacaksan ben şey yapayım. Her türlü imkanı sağlayayım. Aynı bunun gibi Rabbimiz de bizim yani istediğimiz şeyin bizim için iyi mi olacak, kötü mü olacak bunu bilir ve ona göre davranır. Ama kesinlikle şundan emin olmamız lazım. Biz dua ettiğimizde, yani Rabbimizi davet ettiğimizde Rabbimiz icabet ediyor, geliyor bizim derdimizi dinliyor ve şunu unutmamak lazım. Yani bizim derdimizi en iyi o dinler. Yani ben bir problem yaşadığımda kimse benim ne çektiğimi, ne sıkıntı yaşadığımı, ne kadar böyle acı içinde olduğumu, ne kadar hüzünlendiğimi yani bilemez ki. Ben şimdi sana bir şeyler anlatacağım ya da sen bana bir şeyler anlatacaksın. Ben diyeceğim ki aynen kardeşim hani üzülme ya da işte üzül, ağla, ağlama. Bir şeyler söyleyeceğim kendimce. İşte bir olaylar olacak, ben bunlara şahit olacağım. İçimden tabii ki de bir şeyler geçecek ama yani o kişinin içinde bulunduğu durumu hiçbir şekilde hissedemeyeceğim. Sadece belli düzeyde bir empati yapmaya çalışacağım. Ama Rabbimiz bize tam olarak vakıf. Yani ne yaşadığımıza, ne çektiğimize, ne sıkıntı içinde olduğumuza tam olarak vakıf ve ileriye de tam olarak vakıf. O yüzden kendi o bilgisi dahilinde bütün her şeye net bir sonuç çıkartıyor aslında. Ona göre bize bir icabetimizi yani gelse de o kabul edip etmeme noktasında ona göre bir tutum sergiliyor. Buna şey örneği de çok verilir. Mesela çocuklar çaydanlığa ulaşmak ister, işte hoşuna gider ama anne baba ne yapar? Ulaşmasına engel olur çünkü onun için zararlı olacaktır. Yani Rabbimiz bizim her zaman iyiliğimizi ister ve bir şey bizim için iyi olacaksa, hayırlı olacaksa ona izin verir. Burada tabii ki bizim hayrı aramamız, o iyiliği aramamız çok önemli.
Abi ama bazen ben böyle kendimi çaydanlığa yakın hissediyorum böyle. Hani annemiz babamız izin vermese de Rabbimiz sanki bazen şöyle bir izin veriyor çaydanlığa dokunmamıza veya yaklaşmamıza. O durumda ne olacak?
Yani tabii şimdi şöyle bir şey, onu bir örnek üzerinden verdik. Örnek tam olarak bu duruma uyacak diyemeyiz. Şöyle, şimdi mesela diyelim ki çaydanlığa değdin. Yani Rabbimiz senin veya anne baba senin çaydanlığa değmene izin verdi. Hatta bunu yine örnek üzerinden de biraz ilerletebiliriz. Bazı çocuklara gerçekten anne baba bakar çaydanlık hani bu tam şey yapmayacak. Dur bunu ben biraz değsin de bu aklı başına gelsin. O şekilde bir değdirme de olabilir. Dünyevi anlamda, yani dünyada belki de ondan bir ders çıkarıp böyle bir şeyler ileride daha da güzelleşebilir. Ama hiç güzelleşmeyebilir. Yani bizim penceremizden hiçbir şey güzel gitmiyor olarak da görebiliriz. Buradaki iyilik, yani Rabbimizin bizim iyiliğimizi istemesi Aslında uhrevidir. Mesela şöyle düşünelim. Hani dünya ile ahireti bizim rüya ile bağdaştırırız. Rüya ile bir benzetme yaparız. Yani dünyada gördüğümüz rüya ahirete göre dünyanın nazarı gibi olur. Şimdi mesela rüya işte kaç? altı saniye falan diyorlar araştırmalar.
yedi saniye, altı.
altı yedi bir saniyenin şimdi lafını yapma. <laughs> Şimdi altı yedi saniyelik bir rüya. Bir tane yorum vardı ya, ben işte kaç e, kaç sezon film çekiyorum, adam gelmiş bana altı yedi saniye diyor. Bazı insanlar tabii çok şey rüyalar görüyor. Bazen de insanlar e, gördüğü rüyayı hatırlamıyor. Yani aslında çoğu insan rüya görür, hatta herkes görüyor sanırım ama hatırlamama gibi bir şey olabiliyor. Şimdi o rüyamızda bize işkence yaptıklarını düşünelim. Ben beni hatta böyle deney olarak rüyaya yatırdın sen diyelim. Tamam mı? Taktın böyle işte cihazları vesaire. İşte şu filmi açın buna gösterin. Baş karakter o. Bana rüyamda işkence yapıyorsun. Ondan sonra ben sana sesleniyorum, sesleniyorum. İşte hiç sen cihazları durdurmuyorsun. Sen dışarıdan ne diyorsun? Abi dur bak. Yani bu, bu arada bu deneyin sonunda da bana bir ödül olsun, tamam mı? İşte diyelim ki e, deneyi bitirdikten sonra sen diyeceksin ki abi bak sana altı saniye işkence yaptım. Ama şu an sana altı tane ev hediye ediyoruz. <laughs> Ben derim ki yani bir on saniye daha yatırın beni. Tabii e, kişinin isteğine göre bir sürü şey olabilir. E, onu memnun edecek illaki bir şey vardır. Buradaki söylemek istediğim şey şu. Biz orada belki bir işkencedeyiz ama sonunda bir iyilik bekliyor. Yani burada iyilik dediğimiz şey illa anlık olacak diye bir şey yok. Mesela diyelim ki burada benim e, ayağım takıldı, bir yerden düştüm. Ayağım kırıldı. Ondan sonra ben işte ne olsun bir yere gidecektim. Gidemedim ve orada e, diğer giden arkadaşların başına bir felaket geldi. Hatta bununla ilgili bir sürü hikaye vardır. Özellikle düşen uçaklar, kaza yapan otobüsler. Onlara illa binemeyen bir yolcu vardır ve o yolcunun bir hikayesi oluşur. Ya ben tam binecektim, şöyle şöyle bir olay oldu, binemedim. Belki de o olan olay aslında onun için de kötü bir şeydi. Yani ayağı kırıldı, bir şey oldu. Ama ondan sonra der ki ya bak bu benim için işte çok iyi bir şeymiş der. Yani nasıl burada dünyada işte ayağım kırıldı ama o kaza yapan otobüse binemedim, bu benim için iyi bir şeymiş diyorsak aynı şekilde ahiret için de bu durum geçerlidir. Burada belki bir sıkıntı çekeceğiz, imtihan olacağız ama ahirette güzel bir karşılığı olunca ha bu benim içinmiş diyeceğiz. Ve e, şöyle bir şey, bizim için iyilik, yani bizim için derken inananlar için iyilik uhrevidir. Hiçbir şekilde yani dünyadaki bir var olan bir mülkümüz, malımız hiçbir şekilde, ben niye bugün şeyleri tersten <laughs> söylüyorum, malımız, mülkümüz hiçbir şekilde e, bizim için aslında iyilik değildir.
O zaman biz bilmeden de bir şeyler istiyoruz galiba.
Yani evet, çoğunlukla böyle yapıyoruz. Hatta Numan Ali Khan'ın bir kitabı vardı. Orada diyordu ki günümüz sipariş sistemine o kadar alıştık ki dualarımız da sipariş moduna döndü. Allah'ım bana işte ev nasip et, Allah'ım bana araba nasip et, Allah'ım şunu istiyorum, Allah'ım şu kızla <laughs> evlenmek istiyorum, Allah'ım şunu da istiyorum, bunu da istiyorum, hemen istiyorum. Böyle e, yani olayın, yani duanın mantığını çok yanlış anladım. Dua hani dediğimiz gibi davet, bir dostunla konuşuyorsun, derdini anlatıyorsun, durumu anlatıyorsun.
Ve burada ciddi bir otorite var. Karşında her şeyi bilen birisi var. Ona bırakman lazım. Biz bırakmıyoruz. Bilmişlik taslıyoruz. Mesela Eyüp Aleyhisselam'ın duası vardır. Benim çok hoşuma gider. Eyüp Aleyhisselam Kur'an'da şey örnekliğiyle anılmış bir insan, böyle hastalığa karşı sabırla. Her peygamberde bir örneklik vardır. Şöyle diyor, duasını şu şekilde söylüyor. Allah'ım diyor, bana bir zarar dokundu. Sense merhametlerin en merhametlisisin. Tabi bu duayı buna benzer farklı versiyonlarda bir birçok kez etmiştir belki. Bir tanesini işte görüyoruz biz. Şimdi burada şey demiyor, Allah'ım beni iyileştir demiyor. Yani tekrar eski sağlığımı ver, şunu ver, bunu ver. Yani böyle bir şey demiyor. Bana bir zarar dokundu. Sense merhametlerin en merhametlisin. Hani tabiri caizse konuyu biliyorsun. Sen de zaten böyle birisin. O zaman sen bana hani merhametli davran, merhamet et. Yani bunu söylüyor ama hiçbir şekilde yönlendirme yapmıyor. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın bir duası var. Daha doğrusu duanın akabinde gerçekleşen bir diyalog. Diyor ki Rabbim diyor, ben hakkında bilgi sahibi olmadığım bir şeyi istemekten sana sığınırım diyor. Yani çok edepli bir söylem. Farkında yani ben bununla ilgili bir bilgi sahibi değilim. Bunu söylemekten, istemekten, yani ben bundan sakınıyorum diyor. Bu şekilde e, çoğu peygamberin duasına baktığımızda e, şeyi Rabbimize bırakıyor. Tam olarak bir istekte bulunmuyorlar. Ancak var olan durumu da anlatıyorlar. Rabbim diyor ben böyle böyle bir sıkıntı içindeyim. Hani sen de böylesin. Yani ben mesela sana geliyorum diyorum ki ya kardeşim hani benim şöyle şöyle bir e, sıkıntım var. İşte şuraya gidecektim gidemedim, işte otobüsü kaçırdım şu bu. Yani sende de araba var hani nasıl olur vesaire bir şeyler söylüyorum. Sen de bakacaksın duruma göre bir yorum yapacaksın. Yani orada e, karşı taraftan, yani tabii bu örnek veriyorum ama dediğim gibi örnekleri tamamen verilen üzerinden ilerletmemek lazım. Sadece benzetme için söylüyorum. Yani Rabbimiz karşımızda her şeyi bilen, hakim olan, yani tam olarak durumu öyle kontrol altında olan bir zat. Ona göre konuşup davranmamız lazım.
Abi bir e, hadiste veya ayette olması gerekiyordu. Hani insan hayra dua edebildiği gibi şerre de dua edebiliyordu. Yani biz burada bilmediğimiz için bir nevi şerre de dua etmiş oluyoruz. Yani biz şu an hayrı bilmediğimiz için e, nasıl bir dua etmemiz gerekiyor? Neye göre bir duada bulunmamız gerekiyor?
Aynen o e, ayette geçiyor olması lazım. İnsan e, hayrı ister gibi şerri ister. İnsan e, çok aceleci bir varlık şeklinde. Şimdi haklısın, yani biz <laughs> aslında bir şey isteyemiyoruz. Ee, ama şunu bilmek lazım. Yani Rabbimiz bu dünyaya gerçekten hiç önem vermemiş. Yani aslında inananların da önem vermemesini istiyor. Yani biz o yüzden baktığımızda Rabbimizden dünyalık bir şey istemeyeceğiz ve bize örnek gösterilen o peygamberlerin duasına baktığımızda çoğu peygamberin duasında zaten tam olarak bir şey istiyor mu istemiyor mu o da belli olmuyor da e, istenilen şeyler hep uhrevi şeyler. Mesela e, Dualardan birkaç tanesini aklıma gelenlerden söyleyeceğim. E, diyelim ki Musa Aleyhisselam bir dua ediyor. Diyor ki Rabbim senden gelen her hayra muhtacım diyor. Bir sıkıntılı bir anında. Yani bana diyor bir hayır gönder aslında diyor. Yani orada sıkıntısını şey yapıyor, ifade ediyor. Ondan sonra yine Musa Aleyhisselam'ın başka bir duası var. E, Rabbi şrahli sadri diye. O da hani içimi ferahlat, işimi kolaylaştır şeklinde devam eden bir dua. Orada da mesela o sırada Musa Aleyhisselam'ın işi Firavun'a tebliğde bulunmak ve gerçekten sıkılıyor, daralıyor, nasıl yapacağım? Bunu illa tebliğ olarak düşünmeyebiliriz. Yani her anlamda biz bir zorlukla karşılaştığımızda ne olur? İçimiz daralır. E, o iş böyle gözümüzde büyür ve çok genel bir duadır aslında. Rabbim içimi ferahlat, işimi kolaylaştır. Bu şekilde aslında dua hani biraz e, önceki videoda demiştik ya, niyet böyle hani o insanın o içsel gücünü arttırır. E, o savaşçının gücü niyetinin saflığındadır vesaire diyordu. Aslında dua da böyle. Dua insana güç verir. Zaten Musa Aleyhisselam Firavun'a gideceği zaman e, Rabbim korkuyorum vesaire diyor. Rabbimiz de işte e, onu anmasını vesaire söylüyor. Giderken de işte bu şekilde dua ediyor. Yani içimi ferahlat, işimi kolaylaştır. Başka bir e, örnek olarak hani istemeye en yakın aklıma gelen Süleyman Aleyhisselam ve Zekeriya Aleyhisselam'ın istemesi var. Bunlar direkt net istiyor abi. <laughs> Mesela Zekeriya Aleyhisselam net olarak bir evlat istiyor. Süleyman Aleyhisselam da net olarak bir mülk istiyor. Yani bildiğin e, bizim için ev, araba diyebiliriz ama o daha geniş bir tabir kullanıyor. Şimdi şöyle, Zekeriya Aleyhisselam'ın evlat istemi. Bu arada hani mallar ve evlatlar dünyanın süsüdür. Yani en dünya ile ilgili gözüken en net isteme bu ikisini örnek verdim. E, zaten Kur'an'da hani devamlı mallar ve evlatlar e, hani fitne olacağından, dünyanın süsü olacağından bahsediyor. Ama bakalım nasıl istiyorlar. Zekeriya Aleyhisselam evladını isterken diyor ki e, yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir tabirde bulunuyor. Hani bana ve Yakup'un e, ailesine mirasçı olacak. Burada şunu kastediyor. Yakup Aleyhisselam'dan ona gelen bir peygamberlik durumu var. Yani aslında bir peygamber gönder ve insanlara hani e, iyi güzeli anlatsın. Zaten e, duanın içinde de söylüyor hani arkamdan insanlara böyle e, iyiye davet edecek, güzele davet edecek birini gönder diyor. Yani evlat isteme sebebi yine uhrevi. E burada e, evlat Rabbimiz vermese bile onun hani bir niyeti var ki inananların niyeti amelinden daha hayırlıdır e, diye bir söz vardı. Tam e, sözün kaynağını hatırlamıyorum şu an. Ama kaynağını bilmesek de mantıken doğru bir sözdür. Çünkü mümin, yani inanan bir insan bir şeye niyetlendiğinde onu yapamasa bile Rabbimiz ona ecrini verir. Yani burada Zekeriya Aleyhisselam'a o evlat gelmeseydi, o evladını yetiştirmeseydi bile böyle bir niyette olduğu için bunun karşılığını alacak. Şimdi Süleyman Aleyhisselam'ın duasına gelirsek de Süleyman Aleyhisselam da diyor ki yani Rabbim beni affet ve bana e, hiç kimsenin, benden sonra kimsenin sahip olmayacağı bir mülk ver diyor ki e, Yani Kur'an'da anlatılır yani çok e, müthiş güçlü bir insan Süleyman Aleyhisselam, emrinde e, cinlerin vesaire olduğu zikrediliyor. Yani e, hiç kimsenin sahip olamayacağı kadar bir güce sahip olmuş. Yani Süleyman Aleyhisselam nasıl Eyüp Aleyhisselam hastalıkta bir örnekse Süleyman Aleyhisselam da varlıktaki örneği temsil ediyor Kur'an'da bizim için. Yalnız o ayetin birkaç ayet öncesinde Süleyman Aleyhisselam şöyle bir şey söylüyor. Ben hani bu iyi ve güzel olan şeyleri, hatta o zaman Süleyman Aleyhisselam'ın e, şuradan bakayım, atları vardı. Atlarından çok hoşuna gidiyor böyle ve diyor ki hani ben bu iyi güzel olan şeyleri Rabbimin Rabbimi hatırlattığı için sevdim diyor. Ben bunları o yüzden seviyorum. Ve ne zaman böyle bir şey görse, mesela karıncayla konuşuyor, hep anlatılır. Orada diyor ki, oradaydı yanlış hatırlamıyorsam, hani bu Rabbimin bana ikramıdır diyor. Ben burada teşekkür mü edeceğim yoksa bunu görmezden mi geleceğim? Böyle bir şey oluyor, hemen hâzâ min fadli rabbi li eşkure li em ekfur. Yani ben bununla şükredeceğim mi yoksa üstünü mü örteceğim, inkar mı edeceğim diye. Bunların hepsi benim Rabbimin ikramıdır diyor ve yani devamlı olaya bu gözle bakıyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Aslında mülkü yine uhrevi niyetle istiyor. Allah için istiyor. Burada da yine vermemiş olsa Rabbimiz, ona o mülkü nasip etmemiş olsa e, yine aslında niyeti ona kazandırmış olacak. Ve şöyle bir şey olmayacak. Yani vermedi, hani sıkıntı oldu değil ya. Zaten uhrevi bir şeyle istiyordu. Yani geleni de Allah için kullanacaktı. Gelmedi, tamam, sıkıntı yok. Zaten ben kendime istemedim ki. Ama bizim dualarımızda gelmeyince bir sıkıntıya düşüyoruz. Yani problem burada aslında. Yani biz çünkü dünyevi istediğimiz için bu dünyada gelmeyince sıkıntıya düşüyoruz. Ama onların hep olayı uhrevi olduğu için gelmediğinde e, bir sıkıntı oluşturmuyor. Yani sıkıntı oluşturmuyor derken e, anlaşılmıştır umarım söylemek istediğim şey. Böyle yani tam olarak aslında bir şey istemiyorlar.
Yani abi benim anladığım kadarıyla dua şu an için değil, biraz ilerisi için edilen bir şey.
Biraz ilerisi derken yani direkt ileri ahiret e, en son için.
Evet.
Aynen, hatta şöyle söyleyeyim, o hani Bakara suresi yüz seksen altıncı ayetten bahsetmiştik ya, duanın mihenk taşı demiştik. Orada ayetin devamına en sonunda fel yestecibu li vel yu'minu bi, en sonunda da leallehum yerşudun diye biter. Yani umulur ki onlar doğru yola ulaşırlar. Yani duanın sonunda böyle bir temennide bulunuyor Rabbimiz. Böylelikle onlar hani doğru yolu bulurlar, rüşte ererler. Yani aslında duanın amacı bir anlamda doğru yola ulaşmak, e, rüşte ermek diye düşünebiliriz. Yani ilerisi içindir bu da, dünya için değildir. O yüzden dualarımızı ileriye odaklı yapmamız lazım.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Son olarak söylemek istediğim bir şey var. O da şu, yani insan bir sürü şey yapabilir. Ee, hızlıca söylemeye çalışacağım, ezan da okunuyor. İnsan bir sürü şey yapabilir. Bir sürü ibadet yapabilir. Yani iyilikler, işte kötülükler, ama hiçbir iyilik aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle bizi cennete götürmez. Hiçbir kötülük de kesinlikle cehenneme götürecek diyemeyiz. Çünkü böyle bir şey dersek Rabbimizin rahmetini küçümsemiş olabiliriz. Yani bu dünyada böyle temel, böyle hani anahtar mı diyeyim, olayın püf noktası mı diyeyim, Rabbimizin dostluğudur ve bu dostluk da davetle gelişen bir şey. Evet, diğer şeyler de önemli. Her şey çok önemli. Yani hiçbir şeyi önemsizleştirmek istemiyorum. Ama hani bir tane ayette de geçiyordu. Duanız olmasa ne öneminiz var gibi bir ayet. Yani burada temel şey o sevgi bağını, dostluk bağını Rabbimizle kurabilmek. O yüzden e, bu duaya çok önem vermemiz lazım. Son olarak da eşimin bir şeyini söylemek istiyorum. Böyle dua kitabına falan bakıyordu. İşte yataktan kalkınca dua, oturunca dua, ne bileyim arabaya binince dua, camiye giderken dua, gelirken, elbiseye girer, girer şey, giyerken, çıkarırken bir sürü her şey için dua. Eşim dedi ki e dedi bu hesaba göre dedi biz bütün günü dua ile geçirmek istiyoruz. Sonra şöyle bir ampul yandı ona, dedi ki aa dedi o zaman dedi aslında Rabbimiz her an bizle beraber olmak istiyor. Çünkü dua yani davet her an Rabbimizi bize kendimize çağırmamız demek. Onun da her an icabet etmesi demek. O zaman biz her an dua ettiğimizde aslında her an onunla bir beraberlik içinde olmuş oluyoruz. Yani bu beraberliği güçlendirmenin kilit anahtarı dua. Rabbim bana da size de e, hepimize güzelce dua etmeyi nasip eylesin. Unutuyoruz, gerçekten unutuyoruz. Dua etmeyi unutuyoruz. Bazen üşeniyoruz. Bundan da Rabbimiz bizi korusun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim de sizi sevsin. Görüşmek üzere.